Anne olmak isteyen kadınlarda bir üst ya da alt yaş sınırı var mı?
Şöyle, özellikle üreme sisteminin tam olarak olgunlaştığı yaş 18 yaş.
Hı hı.
18 yaş ve sonrasında özellikle de 18 ile 32-33 yaş arasındaki dönem gebe kalmak için en ideal dönem.
Hı hı.
Daha sonraki dönemde hem yumurtalık rezervinde bayan açısından söylüyorum, hem yumurtalık rezervindeki azalma hem de kaliteli yumurta yüzdesindeki düşüş doğurganlığı doğal olarak azaltmaya başlıyor. 38-39 yaş kritik sınır, 44 yaş ve sonrası artık hemen hemen doğurganlık kapısının tamamen kapandığı yaş.
Hı hı.
O yüzden bizim öncelikli olarak önerimiz 20 ile 32-33 yaş arasındaki dönemde gebeliklerin ve gebe kalma arzusunun bu dönemde karşılanması ve anne adaylarının gebe kalmaya bu dönemde özellikle gayret göstermesi. Daha sonraki dönemlerde de özellikle 38-39 yaş sınırına gelmeden kısa bir sürede üreme sağlığı uzmanına başvurarak gebe kalma zamanını ben kısaltmalarını tavsiye ediyorum.